Herkese merhaba arkadaşlar, yeni bir Clash Royale videosu ile karşınızdayım. Ben Ata. Bu Clash Royale videosu sizlerle beraber Haydut Hücumu Çekilişli Mücadelesi sizlerle beraber tamamlamaya çalışacağız. Eğer Clash Royale serisi izlerken keyif alıyorsanız ve destek olmak istiyorsanız videoyu kapatmadan önce bir beğeni bırakmayı, kanalımıza da hala abone değilseniz eğer abone olup bildirimleri açmayı unutmayın ki hem kanalımıza ciddi anlamda destek olmuş olursunuz hem de başka oyun serilerimizden ve içeriklerimizden haberdar olabilirsiniz. Bu arada bu video içerisinde ufak tefek birkaç şey daha yapacağız ve birkaç bilgi vereceğim. Haberiniz olsun. Şimdi yavaştan videoya doğru geçelim. Şöyle bir karar aldım bu arada arkadaşlar. Buradaki ikon taş sandığı falan var. İkon taş sandığın sandıklarını video dışı video kaydı olarak açacağım. Kule ve ifadeyi aynı anda bir Clash videosu içerisinde şu anki videodaki gibi alacağım ve artık bu şekilde olacak. Hani kuleyle ifadeyi alıyor oldum, ayrı video falan yapıyordum ya, artık öyle yapmayacağım çünkü savaş falan yapmamı da istediğinizden dolayı böyle bir şey yapmaya karar verdim. Önce kule görünümümüzü bir alalım. Balıkçı kule görünümümüz hayırlı uğurlu olsun. Hatta bu videoluk bunu bir kullanalım. Bakalım nasıl görünüyormuş. Sonra yine karışık yaparız. Şimdi aşama 20'ye kadar, yani ifadeye kadar sandıkları açacağız. Ödülleri falan sizlerle beraber toplayacağız. Haberiniz olsun. Sonra savaşlara geçeceğiz. Evet. Altın, taş, joker kart, destansı, mızraklı goblin, kraliyet devi, kraliyet profesörü. 10.000 altın. Çok tatlı. 10 ender joker kart, altın, taş, elektro ruhu, iskelet ejderler, balon, 100 iskele fıçısı. Sıradan joker kart limitim dolu. Hatta harcayalım sizlerle beraber mümkünse. Şu an <laughs> pek de mümkün durmuyor maalesef. Çünkü para biriktirmem gerekiyor. 100.000 altını başka bir şey için harcayacağım da ben ondan dolayı. Neyse devam. Altın, taş, yarasalar, minyon sürüsü, elektro dev, minyon. Bakalım efsanevi gelecek mi? Açtım taş sandıkların hiçbirinde efsanevi gelmedi bu sezon. İnşallah gelir. Altın, taş, minyonlar, kraliyet devi, minyon sürüsü, barbar kulübesi. Berbat bir sandıktı. 10 tane daha destan joker kart. Altın, taş, minyonlar, büyücü, goblin çetesi, şifacı. Direkt daha kötü oluyor. Neyse, sandık anahtarı 2 tane. 50 havan, altın, taş, iskeletler, ateş ruhu, korumalar, Tesla. Max olduğu için 500 altın geldi. Altın lazım zaten. Altın, taş, iskelet ejderler, dev kartopu, iskeletler, mega minyon. Niye sandıklar bu kadar çok bilmiyorum ama neyse, 20 ender joker kart, altın, taş, elit barbarlar, iskelet ejderler, goblinler, büyü taşlar. Direkt daha kötü oluyor bu arada. Beterin beteri oluyor. Envanterde oldu bu arada desans joker kartta. Altın, taş, minyonlar, yarasalar, balon, Top birliği de 11'e gidiyor. Destansı takas jetonlar. Bakalım ne gelecek? 5 tane alacak. Aldık. Taş, top, şövalye. Şövalye max olduğu için ekstra altın 25 bin. Çok mutluyum. Ve buz büyücüsü ifademiz hayırlı uğurlu olsun. Şöyle ifadeyi de kullanalım. Hatta oyunun sesini şu anlık açacağım ki ifadeyi sizlere gösterebileyim tam olarak. Ne yerine kullanalım? Şunun yerine kullanalım. Sesini açıyorum biraz. <laughs> Öyle ufaktan yavaştan bir ağlıyorum <laughs> falan. Neyse, gayet tatlı bir ifade. Yerini şimdi böyle ayarladım. Daha sonra değiştiririm. Merak etmeyin. Bu arada ses ayarını görüyorsunuz arkadaşlar. Ona rağmen sesimi falan bastırıyorsa kusura bakmayın. Onun için yapabileceğim bir şey yok. Ay sonunda sevgili arkadaşlar bu kalan taç sandıklarının ve ödüllerini sizlerle beraber toplayacağız. Haberiniz olsun. Ay sonunda bunları toplayacağız. Artık bu şekilde olacak yani. Hem mücadele yapacağız hem de ifadeyle kule görünümü falan alacağız. Kitaplar kitabı almıştık buradan. Kitaplar kitabını Cehennem Ejderi için kullanacağım. Malum 20 tane efsane bir kart verecek bana sonuçta bu şekilde. Cehennem Ejderini maksimum seviye yapacağım. Buradan da destansı joker kartları da 30 tanesini şöyle Kara Prens'e, Kara Prens'e 12 yapacağım bir ara. Kalanı da acaba Dev İskelet'e mi versem? Düşünmüyor değilim. Dev İskelet'e vermeyi düşünüyorum. Dev İskelet'i de seviyorum, beğeniyorum sonuçta. Hadi Dev İskelet'e vereyim. 10 tane de kaldı. Bu kalan 10 taneyi de yavru ejdere vereceğim. Tamam, gayet güzel bir şekilde harcadık. Ender. Ender'de ne yapabilirim? Tabii ki de büyücüye basacağım. Tartışmasız. Tartışmaya kapalı yani, o kadar. Sonra biniciye. Ama istesem mini Pekka'yı falan da yapabiliyorum. Mini Pekka'ya basacağım o yüzden. 164 mini Pekka'ya. Kalan 101'ini de silah şöyle basacağım. Destemi genel olarak geliştirmek istiyorum. Biniciye daha çok var. Biniciye daha çok olduğu için uğraşmayacağım. Ne yapabiliyoruz başka? Şu anda büyücüyü geliştirebiliyorum. Geliştirmek istiyor muyum? Geliştirmeli miyim? Zaten büyülü para gelecek. Büyülü parayla cehennem ejderini geliştireceğim için evet, büyücüyü basıyorum. 12 seviye. Gelecek sezon büyücüyü Ender kitapla beraber maxlayacağım arkadaşlar. Haberiniz olsun, sıradaki sezon büyücü kesin max olacak. Şimdi para biriktirmeye devam edeceğim. Şu an basabilecek başka bir şey yok. 20k biriktirince mini Pekka'yı basacağım. Şuradan büyülü sandık açacağız ve savaşlara geçeceğiz. Altın, ateş ruhu, muhafızlar, silahşör, balık uçusu, klon, zehir, Çok güzeldi. Bayağı güzeldi. Soldaki efsane geliyor ve kraliyet hayaleti geldi. Güzel. 2 oldu. Biriktirmeye devam. Bu mücadeleyi kazanırsak, bitirirsek de sevgili arkadaşlar bir tane de haydut gelecek. Hadi bakalım. Gazamız mübarek olsun. Silahşör alacağım tabii ki. Elit barbarları alacağım. Yıldırım alsam daha mantıklı olacak bence. Malum top arabası falan da var. Goblin alayım ya. Goblin alayım. Elektro'yu belki çok işe yaramaz. Hatta Elektro'yla istesem Kral Kulesi bile açtırabilirim. Biraz daha zorlu bir şekilde diyebilirim. Öyle bir şey de deneyebilirim. Ama biraz zor. Haydut geliyor çünkü sürekli karşıdan. Direkt ben dev Goblin'in atağıma başlayacağım. Haydut hızlanmasını istemiyorum. Maalesef. Tamam, güzel. Gayet tatlı bir başlangıç oldu. Şu an çok güzel başlangıç oldu. Şu an güzel bir başlangıç oldu. Bir dakika. Güzel başlangıç oldu ama soldan bayağı vuracaklar. Bayağı bayağı vuracaklar. Ama olsun. Hasar yeriz. Olay hasar yemek değil. Olay devamında nasıl olacağı. Devamında neler yapmamız gerektiği. Devamında maçın nasıl olacağı. Fıçımız var. Mini Pekka'mız var. Hasar olarak, hasar kartları olarak güzel kartlarımız var. Defansif olarak falan da gayet güzel kartlarımız mevcut. Bakalım maçın devamında neler olacak. Fıçıyla gayet güzel bir saldırı gerçekleştirdi. Avcı vuramadı. Dev Goblin de yardım ediyor bizim sağdaki haydut'a. Sürekli amacımız sürekli sürekli kendi haydutumuzu korumak olacak. Kendi haydutumuzu derken devamlı haydut geliyor. Sürekli onları korumaya çalışıyoruz sevgili arkadaşlar. Devamlı haydutlar korumaya çalıştıkça bu ataklar daha tehlikeli oluyor. Güzel. Haydut hızlanamadı sağdaki. Valkyrie eridi. Şöyle goblinleri direkt attım. Keşke atmasaydım. Ekstradan 2 boşa gitti. Haydut hızlanıp vurursa çok güzel olur ama mümkün değil. Şöyle silahşörle beraber. Biraz vurdular ama çok fazla hasar veremediler en azından. Şu an durumumuz çok iyi. Sol kuleyi aldık. Sağdan da vuruyoruz şöyle böyle. Son bir dakikadayız. Gayet seri bir şekilde atalım. Zaten mini pekkamız falan da var. Rahatız. Keşke dağıtmasaydı. Ama kraliyetleri falan da attı ya. Barbarlar kuleyi alamadıktan sonra problem yok. Şöyle yapalım. Güzel. Avcı sağ tarafta vurdu. Boşa gitti.
Maalesef. Ama önemli değil, aldık. Evet, maçı mücadeleyi rahat bir şekilde kazandık. Umarım ses falan bastırmıyordur arkadaşlar, dediğim gibi hani ses şu an en kısmında. Maalesef hiçbir şey yok. Ama siz yine de yorumlar kısmına yazın hani. Bastırıyorsa bastırıyor falan diye. Bu arada sıradaki videomuz saat 4'te. Sevgili arkadaşlar, Shadow Fight 2'de Tenebris yani yeraltının son boss videosunu atacağım. Haberiniz olsun. Zaten Dev Goblin'in olduğu için kraliyet domuzlarını alacağım buradan. Haydut alacağım. Haydut'ta bayağı bir şey yapabiliriz çünkü zaten devamlı haydut geliyor ya. Ne kadar çok haydut o kadar iyi. Şöyle yapacağım. Bakın bilerek yaptım, gayet de tatlı oldu. Şimdi dev kartı destekleyeceğim onları. Oy. Oy, gayet de güzel oldu. Gayet de güzel oldu. Bence gayet tatlı bir hasar verdik. Şöyle yapalım. İkinci golemini atalım. Haydut çok kaldı. Ama ayıp oldu biraz sanki. Soldaki haydut bayağı vurdu. Uçan makineye sağ tarafı görürse tatlı olur. Sanmıyorum ama. Görmedi. Ama en azından soldaki haydut'a vurdu. Güzel güzel. Durumda iyi durumda. Tamam, böyle halı şahın bir başlangıç olmadı bu sefer. Diğer maça göre. Ama aşırı kötü durumda da sayılmayız. En azından böyle düşünüyorum. Bu arada dev kartopu da çok ya. Kuleyi kaybedeceğiz bu arada. Maalesef kuleyi kaybedeceğiz. Çünkü yani kartları bir türlü döndüremedik. Bayağı sıkıntı çektik. Atağımızı bir türlü yapamadık. Adamın bayağı ağır savunmaları var. Köstebeği kullanamıyoruz. Yani bizimki son bir dakika destesi. Tam bir dakikalık yani. Ama çevirebilir miyiz? Zor. Sağ taraftan vurduk. Böyle böyle hasar vereceğiz. Bu mücadelenin olayı tamamen böyle. Ufak tefek hasarları vereceğiz böyle. Şöyle yapacağım. Ama yani yeter artık, vurma da. Diğer kule resmi çektim. Kartlarımı sürekli korumam gerekiyor ama bir türlü yapamıyorum onu maalesef. Ne yapayım sadece vuruyorum.
Köstebek bu mücadelede fazlasıyla işe yaramaz. Yani eğer doğru zamanda kullanabilirseniz fıçı falan işe yarar. Ama köstebek fazladan hiçbir işe yaramıyor. Tamamen useless yani. Yani elimizde köstebek falan olduğu için kaybettik diyebiliriz. Buz golemi de zaten ilk dakikada falan çok işe yaramıyor gerçekten. Yani destemiz fazlasıyla kötü çıkması için hatta bir direkt sonra geçebilirim. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Tabii ki de ben buradan fıçıyı alıyorum. Barbar Varili mi, deprem mi? Kule olursa çok işe yarayabilir aslında deprem. Ama Barbar Varili alacağım ya. Genel olarak fazla işe yarıyor. Prenses alacağım. Tık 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 vurun falan. Haydut. Haydut vuruyorum. Korumalar. Korumalar haydutlara karşı bayağı güzel işe yarar. Hatta şu an bile bayağı bir iş görür. Şöyle yapalım. Pek tatlı olmadı bu. Pek tatlı olmadı. Kardeşim yavaş da. Yavaş abi ya. Bari ataktan vurma yani. Ama kötü durumda değiliz ya. Eğer şu golemi hemen düşerse yemezler. Tamam, avantajlıyız şu anda. Bir tık avantajlıyız. Tamam, hızlanamadı artık. Prensesimiz yaşıyor şu anda. Şu anda yaşıyor. Artık yaşamıyor. Artık yaşamıyor ve artık bayağı vuracak. Güç olarak avantajlıyız ama hasar olarak değiliz. Zor. Zor mücadele gerçekten. Desteği öyle bir ayarlamamız gerekiyor ki hani daima haydutları kullanabilmemiz lazım. Bizim haydut ölmesin ya. Olmuyor. Haydut öldü, çok kötü oldu ya.
Let's go.
Neyse, dev soldan gayet güzel hasar verecek. Rengi var tabii korumaların. Belki yaşar prenses diye. Yaşadı bu arada. Çok güzel. Prenses yaşadı. Tamam. Goblinleri de hallettik. Çok güzel. Prenses bayağı yaşadı. Yaşaması gerektiğinden fazla yaşadı. Adamı da bayağı bir tilt etti. Kara Prens vurdu. Kuleye de vuruyor. Gayet tatlı. Gayet tatlı. Gayet güzel. Şöyle yapalım. Mandala. Galiba böyle bir daha yaşatabilirdim ama Kara Prens'in olduğu için rahatım. Rahatım.
Adam da bayağı vurdu ama ben sağ taraftan da güzel vurdum. Hatta biraz daha vurdum. Gayet güzel. Merkezi şu anda yargı dağıtıyoruz. Sağ taraf yargı. Böyle yaptığına göre adamın çok çaresiz olduğunu düşünüyorum. Sürekli korumasını savunma amaçlı. Sol tarafta kazandık. Adam çok çaresiz. Fazlasıyla kalabalık kartlarım var. Kara Prens, Kovalar, Arası. Yani böyle koruyabilen kartlar fazlasıyla değerli oluyor mücadele için. Barbar Varili falan mesela. Kalabalık kartlara karşı mükemmel. Yani iyi ki Barbar Varili almışız deprem yerine. Deprem işimize yaramazdı, elimizde patlardı. Evet. Üçüncü maçımızı kazandık. Altı sandığımızı şöyle bir açıyoruz. Ya da pek de bir şey çıkmasını beklemiyorum. Buradan 2006 kazanırsak da haydut ondan sonra. Alev topu alayım. Kraliyet hayaleti bana daha mantıklı geliyor. Alan vuruyor sonuçta. Haydut bir yerden sonra zaten üreyip duruyor. Mızraklı Goblin. Roket mi kar topu mu? Adamda fazla dondurma şeyi var. Roket falan alayım da belki böyle ağır bir kartı savunurum falan. Güzel serseriler var bizde de. Gayet iyi. Güzel. Bizim haydut'u koruduk. Vallahi ben atıyorum. Hop, Haydut'a da geldi karşı haydut'a. Bayağı güzel hasar verdik. Güzel bir başlangıç. Böyle yarasaları güzel bir şekilde kullanalım. Haydut vuramadı. Ama sol taraftan bayağı bir problem yaşayacağız gibi. Yaşamadık. Güzel. Sürekli haydutumuzu korumamız gerekiyor. Bakın adam da aynı şeyi yapıyor şu anda. Haydutunu koruduğu için bizi zora sokmaya çalışıyor. Vuracak o haydut. Tamam, o da olur. Sağdaki haydut kullanamadı ama soldaki vurdu. Çok problem değil. Böyle ufak tefek hasarları yiyoruz ama devamı. Ben şöyle bir saldırmayı deneyeceğim. Zorlayacağım yani. Fazla zorladım sanki. Ama olsun. Fazla zorladım ama olsun. Çok da önemli değil. Zaten vuramadı adam. Şöyle bir yapalım. Adamda köstebek varmış. Ama bizde de kraliyet hayaleti var. Şöyle bir hop diğer goblinler düşecek. Şöyle bir yapalım. Sağdan gayet güzel bir saldırı yapıyoruz. Sol taraftan da bayağı vurmuşuz zaten. Adam doldurmasını yani çok çaresiz bir şekilde duruyor.
İşe yaramıyor o kadar. Yarayamıyor daha doğrusu. Güzel. Kuleyi aldık sanırım. Şöyle bir birleştirme topu atalım. Ben birleştirme yapabilir. Dart Goblin boşa gitti. Harika, kuleyi de aldık. Adam mezarlığı boşalttı diyebilirim. Çünkü yani dondurmayı her yere atamayacağı için yani artık insanın dondurmayla yaşıyor. Her şey israf oluyor yani. Dev kartopu da işe yarayamadı. Yani biz bu maçı aldık. Desteği çok güzel geldi. Hızlı hızlı hızlı. Hem kendini koruyabilen kartlar var. Desteği dönmeyebiliyor. Hatta ben kullanmadım. Desteği resmen kullanmadım. Ama o kadar güzel kart geliyor ki dondurma sayısı yapamadı. Mezarlığı yapamadı. Madencisi yok. Desteği rahat bir şekilde aldık. Yani rahat derken evet, 4 saniye kala aldık ama hani adamı rahat aldık yani o anlamda. Zorlanmadık o kadar. Sadece iyi direndi. Evet, son bir maçımız kaldı. Ondan sonra videoyu da sonlandıracağız ve mücadeleyi de sizlerle beraber tamamlayacağız. Tabii ki de haydut. Kuleler işe yaramıyor o kadar. Alev topu. Uçan makine. Hava sonuçta. Dart Goblin çok güzel işe yarayabilir. Adamda dev kartopu var. Mızraklı Goblinleri alsam alev topuyla şey yapabilirim falan. Ama eğer ben Dart Goblin'i alırsam dev kartopuyla Dart Goblin'i alamaz. Belki mızraklı Goblinler de çok işe yarayabilirdi ama olsun, önemli değil. Devle başlıyoruz. Biraz geç attık. O yüzden bir başlangıç oldu. Yani dev kartopu boşa gitti gibi bir şey oldu şu anda. Benim de devim boşa gitti ama problem mi? Aslında çok da problem değil. Çünkü gayet ciddi bir saldırı yapıyoruz şu anda. Adam hiçbir şey yapamadı. Hiçbir şey yapamadı yani saldırıya karşı. Dart Goblin'i öküz gibi vuruyor. Dart Goblin'i öküz gibi vurdu. Çok vurdu. Bayağı vurdu. Tehlikeler yarattı. Şöyle alev topunu yapıştırıyorum. Ben daha iyi vurdum her şekilde. Kârdayım. Gayet iyi durumdayız. Güzel, kulemiz vuruyor. Haydut'u düzleşiyor. Ben şöyle yapacağım. Tamam, iskelet ordusunu alır. Oradan. Güzel. Dev kartopu boşa gitti.
Güzel. Belki haydut vurur. Vallahi da vurdu. Gayet güzel. Hemen buz golemi atmam lazım. Yoksa vuracak haydut. Tam da düşündüğüm gibi. Sağdaki kule GG. Sağ kule GG. Ona yapılabilecek bir şey yok. Adamda üstünde binici varmış. Gelişine kardeşim. Böyle prenses. Güzel. Prenses hayatta tutarsak eğer bu maçı yürütürüz biz. Kötü durumda değiliz o kadar. Tamam, belki bizim kulemiz gitti. Ama adamı soldan da bayağı diktik. Ya hayır, bağlantı yok. Tamamdır. Videoya tam gaz kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kötü durumda değiliz o kadar. Şöyle araya çıkın atalım hatta. Haydi arkadaşlar. Şöyle yapalım. Haydutlar artık fazla birikeceği için o kadar çok işe yarayamıyor. Bir değerlendirmemiz lazım. Adamın ultisi evde patlıyor yani. Bizim burada evde o kadar patlamıyor aslında. Dışarıda var. Aldık. Bu maçı aldık gibi bir şey oldu şu anda. Aldık maçı aldık. Şimdi ilerliyoruz. Şöyle ifade kullanalım. Kullanamadık maalesef. Galiba 3 taç çektik bu arada. Galiba. Evet, 3 taç çektik. Bol şans diyoruz. Pasta atıyoruz. Adamı bir güzel öpüyoruz. Ve son ödülümüzü Haydut'umuzu da alıyoruz. 20K altın mı? Evet, artı 20K altın. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Mini Pekka'mı geliştireceğim ben bu parayla. Bundan sayesinde bayağı işime yarıyor kendisi. Evet, artık mini Pekka'mız 11 seviye. Yavaş yavaş destemizi, kartlarımızın genellerini de max'a doğru götürmeye çalışıyoruz. Evet sevgili arkadaşlar, videomuz bu şekilde. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bu arada büyülü sandığı falan tutacağım. Sandık açım videosunu açacağım. Haberiniz olsun. Tavsiye sorularınız için yorumlar kısmında sosyal medya hesaplarına ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz ve destek olmak istiyorsanız bir beğeni bırakmayı, kanalımıza da hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Aynı zamanda kanalımızı oynatma sitesinden başka oyun serilerimize ve çeklerimize ulaşabilirsiniz. Şunu almayı düşündüm aslında ama vazgeçtim. Esneyen Prenses ifadesi var ya, onu alacağım. Neyse. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.